Diyanet TV ekranlarından herkese merhabalar. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine keyifli, eğlenceli, dinamik bir Bil Bakalım daha başlıyor. Bugün güzel ilimiz Eskişehir'deyiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Merhaba, tanıyalım sizi.
Ben Nurten Saç, Eskişehirliyim. Aslen Ispartalıyım. 24 yaşındayım.
Ispartalısınız.
Evet.
Isparta'dan burası nasıl oldu?
Doğma büyüme Eskişehir.
Ha, ailenin memleketi Isparta, Güller Diyarı.
Evet. Aslen aynen öyle. Öyle.
Isparta'ya da buradan selamlar.
Selamlar olsun.
Gidip geliyor musunuz Isparta'ya?
Evet, her yazın gideriz.
Akrabalar orada.
Hı hı, evet.
Çok güzel. Yarışalım mı?
Heyecanla bekliyorum.
6 sorumuz var. 3'ü dini, 3'ü genel kültür temalı.
Hı hı.
6'da kaç yaparım diye bir tahminde bulunsak.
Çok yükseklerde uçmayalım. 3 diyelim.
6'da 3 diyelim.
<laughs> İnşallah.
3 az geldi bana biraz. Bence 5 yaparsınız.
İnşallah diyelim.
İnşallah bakalım. O zaman ilk soru gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Kaderde yazılanların vakti geldiğinde gerçekleşmesine kaza denir. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru, tebrik ederim. 15 saniye süreniz var. Düşünerek emin olduktan sonra cevap verin.
Tamamdır.
Bazı yarışmacılarımız o hataya düşüyorlar çünkü. Hemen cevap veriyorlar ama şaşırtmacalı soru geliyor. O yüzden temkinli olun yani.
Tamamdır inşallah.
Hristiyanlıkta kutsal kabul edilen gün hangisidir? Cumartesi mi, pazar mı?
Pazar.
Pazar. Tebrik ediyorum. Geldik 3. soruya. Uhud Savaşı'nda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kılıcıyla savaşan sahabi Hazreti Dücane radıyallahu anh'tır. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış mı dediniz?
Yanlış dedim.
Evet, ilk yanlış cevabınız hayırlara vesile olsun. <laughs> Doğru olacaktı.
Doğru.
Doğru olacaktı.
Bilmediğim bir konu araştıracağım mutlaka.
Bunu zaten bizim amacımız bilmediklerimizi de aynı zamanda öğrenmek, bilgilerimizi tazelemek.
Hı hı.
Genel kültür sorularına geldik. Özel bir ilgi alanınız var mıdır? Spor, tarih, coğrafya, şiir.
Şiir severim.
Şiir.
Hı hı.
Evet, şiirden bir soru yok ama artık coğrafyayla idare edeceğiz. <laughs> Yunanistan'ın Midilli Adası Balıkesir'in hangi ilçesine komşudur? Erdek mi, Ayvalık mı?
Midilli. Ayvalık.
Ayvalık doğru cevap. Tebrik ediyorum. Dünyanın en genç kadın başbakanı Finlandiya Başbakanıdır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru, tebrik ediyorum. Kaldı bir soru. Karetta karettaların yumurtalarını bıraktığı Ortaca ilçesindeki plajın adı nedir? İztuzu mu Milas mı?
Hmm, İztuzu.
İztuzu doğru cevap. Bakın ben kazandım. <laughs> Siz 3 dediniz, ben 5 dedim. 6'da 5. Gayet güzel yarıştınız.
Teşekkür ediyorum.
Bizi izleyen izleyicilerimize, özellikle genç kardeşlerimize bir notunuz, bir mesajınız var mı buradan söyleyeceğiniz?
Hı hı. Tabii ki.
Bu kamera.
Arkadaşlar sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz.
Yunus Emre'nin dediği gibi değil mi?
Öyle.
Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz.
İşi kolay kılalım.
Evet. Bugünün hatırası olarak Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarından çıkan bu güzel kitabı kabul buyurun. Şöyle takdim edeyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, sağ olun.
Hoşça kalın.
Bil Bakalım devam ediyor. Sıradaki yarışmacımız bir hanımefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
İsmim Zehra Gürbüz. 32 yaşındayım. Eskişehir'de ikamet ediyorum. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar.
Çoluk çocuk var mıdır?
<laughs> Var. 3,5 yaşında bir çocuğum var.
Allah Allah bağışlasın.
Ellerinizden öper. Cümlesinin evlatlarını.
İsmi ne?
Mesut Ahmet Gürbüz.
Mesut Ahmet.
<laughs> Hı hı.
Şimdi bu yayınlandığı zaman büyük ihtimalle Mesut Ahmet'le birlikte izleyeceksiniz.
Evet.
O zaman şöyle bir el sallayın şöyle kameraya.
Anneciğim, seni çok seviyorum. <laughs>
3 genel kültür, 3 dini temalı sorumuz var. Dini kategoriden başlayacağız.
Tamam.
Soru başına 15 saniye cevaplama süreniz olacak.
Tamam.
İyi düşündükten sonra cevap vermenizi tavsiye ediyoruz. Bizim editörümüz biraz şakacı olabiliyor bazen. Sorduğu sorularda şaşırtmacı olabiliyor. O yüzden emin olduktan sonra cevap verin diye tavsiyede bulunabilirim size.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Rahat mısınız?
Heyecanlıyım ama başlayabiliriz.
Birazcık heyecan olabilir, sıkıntı yok.
<laughs>
Çok fazlaysa heyecan Biraz daha sohbet edebiliriz.
Yok, bence başlayalım.
İyisiniz.
İyiyim.
Peki.
<laughs>
O zaman ilk soru gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Cehennemin üzerine kurulacağı köprünün adı Sırat Köprüsü'dür. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru. Allah muhafaza buyursun cümlemizi.
Amin.
Teyemmüm abdestinin farzı kaçtır? 2 mi 5 mi?
2.
2 doğru cevap. <laughs> Tebrik ediyorum. Geldik 3. soruya. Akşam namazlarından sonra ikişer rekat olarak 6 rekat kılınan namaz evvabin namazıdır. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış. Evabi miydi?
Bilemem, size soruyorum.
15 saniyem var.
15 rahat düşünün. Akşam namazlarından sonra kılınan namaz evvabin namazıdır. Doğru mu yanlış mı? Süremiz
Doğru.
kabul edemiyor muyuz hocam? Yönetmenim, ne yapıyoruz? Süre bitti.
Nasip. Heyecandan hatırlayamadım.
Doğru olacaktı bu.
Doğru.
Akşam namazlarından sonra ikişer rekat olarak kılınan namazın adıdır.
Evet.
Geldik genel kültür sorularına. Hazır mısınız?
Hazırım. <laughs>
Tarih nasıl, coğrafya nasıl?
Yani tabii <laughs> bildiğim yerden gelirse hepsi iyi.
Hepsi iyi.
<laughs>
Peki, inşallah bildiğiniz yerden gelir.
İnşallah.
Peki. Genel kültür kategorisine geçiyoruz ve ilk sorunuz geliyor.
Tamam.
Manisa'nın kavunuyla ünlü olan ilçesi hangisidir? Kırkağaç mı, Akhisar mı?
Kırkağaç.
Kırkağaç kavunu ne güzeldir değil mi? Kırkağaç'a selamlar. Birleşmiş Milletler'e en son üye olan ülke Güney Sudan'dır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru, tebrik ediyorum. Son soru edebiyattan geliyor. Hangisi Beş Hececilere tepki olarak 1928'de İstanbul'da çıkarılan Yedi Meşale dergisi kadrosundandır? Nazım Hikmet mi, Ziya Osman Saba mı?
Ziya Osman Saba.
Ziya Osman Saba doğru cevap, tebrik ediyorum. 6'da 5. Bir yanlışla defteri kapattık. Güzel. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkürler.
Yarışmacımızın hediyesi geliyor. Bugünün hatırasını kabul ediniz bizden.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler de Eskişehir'e hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Her zaman tekrar bekleriz. Çok teşekkürler.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz. Buradan bizi izleyen izleyicilerimize, özellikle genç arkadaşlarımıza, şu kameraya neler söylemek istersiniz? Gönlünüzden geçenler.
Genç kitabı da almışken okuyalım diyorum. Genç kardeşlerimize de selamlarımı yolluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Halil Gürbüz. Eskişehir'de yaşıyoruz. Evliyim. Kamuda danışmanlık yapıyorum.
Aha. Memleket?
Osmaniye.
Osmaniye'lisiniz.
Osmaniyeliyim, evet.
Güzel. Ne kadar zamandır Eskişehir'desiniz?
Yaklaşık 2 yıldır ama daha öncesi de vardı.
2 yıldır.
Öncesinde de görev icabı buradaydım.
Sevdiniz mi Eskişehir'i?
Sevdik.
Sevilmeyecek bir şehir değil ki, değil mi?
<laughs> Evet.
Çok güzel hakikaten.
Biraz soğuğuyla meşhur. <laughs> Evet.
Soğuğuyla meşhur. Pek soğuğa gelemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
İşte Çukurovalıyız yani çok sevmiyoruz soğuğu.
Oy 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 oy.
<laughs>
Adana Çukurova.
Evet.
Adana yanıyor.
<laughs> Yani,
Doğru. <laughs> Adana yanıyor ama burada öyle değil.
evet doğru. Yani sıcağın çözümü var da soğuğun pek olmuyor.
Doğru tabii bir
<laughs> Evet.
öyle mi? Sıcağın çözümü var, soğuğun pek olmuyor. Doğru söylüyorsunuz.
Zorlanıyorsunuz da.
<laughs> Peki genel kültürle aramız nasıl?
<laughs>
Okumayı seven birine benziyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Yani sosyal olmaya mümkün mertebe özen gösteriyoruz.
Aha.
Yani kamuda işte insanlar içerisindeyiz vesaire.
Eyvallah.
Evet.
6 sorumuz var. 3'ü dini, 3'ü genel kültür temalı.
Hay hay.
Önce dini sorular gelecek. Soru başına 15 saniye cevaplama süreniz olacak. Düşünerek cevap vermenizi tavsiye ediyorum.
İnşallah bilebiliriz.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Rahatsınız. Gayet rahat görüyorum sizi.
Rahatız, evet.
Güzel. O zaman ilk soru gelsin. Melekler neyden yaratılmıştır? Nur mu ateş mi?
Melekler ateşten yaratılmıştır. Yani şeytana gitti aklım. <laughs> Onlar cindi, nur. Nurdan yaratılmış.
Nurdan <laughs> yaratılmıştır.
<laughs>
Doğru cevap. Tebrik ediyorum. Yani yarışmacımız beni şaşırttı. Yani ben nasıl yani diye böyle bir durdum ama o yüzden hemen cevap vermek doğru olmayabiliyor.
Evet, düşünmek gerekiyor.
Evet. İkinci soru gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Hac ibadetinde hacılar Kabe'nin etrafını 11 kez dönerler. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış, çünkü 7 kez dönmeleri bir tavaf için yetiyor efendim.
Evet. Yeterli oluyor.
Tebrik ediyorum. Geldik son soruya, dini kategorideki son soru.
Hadi inşallah.
Sahabelerden Seyfullah lakaplı komutan hangisidir? Hazreti Hamza radıyallahu anh mı? Halid bin Velid radıyallahu anh mı?
Bir daha alabilir miyim soruyu? Sahabilerin mi?
Sahabelerden Seyfullah lakaplı komutan hangisidir?
Hı.
Hazreti Hamza, Halid bin Velid radıyallahu anhum. Hangisi?
Seyfullah.
Allah'ın kılıcı.
Evet. Halid bin Velid.
Halid bin Velid radıyallahu anh'tır. Doğru cevap, tebrik ediyorum. Geldik genel kültür sorularına.
Eyvallah.
Evet, hazır mıyız?
Hazırım.
İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasına Brexit denir. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru. Tebrik ediyorum. Kurtarıcı İsa heykeli hangi ülkede bulunmaktadır? Arjantin mi Brezilya mı?
Brezilya.
Brezilya çalışmış gelmiş gibisiniz abi maşallah.
Yani bildiğim yerlerden geldi. <laughs> Evet.
Bildiğiniz yerlerden çok güzel. Son soru. 2020 yılı Yeşil Avrupa Başkenti ödülünü İspanya'nın Madrid şehri kazanmıştır. Doğru mu yanlış mı?
Yeşil alan. Yanlış.
Yanlış, doğru cevap çünkü Portekiz Lizbon kazanmıştır bu ödülü.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Ya Avrupa Birliği Proje Koordinatörlüğü yaptım. Oradan biraz bile bilgim vardı.
Ama siz oradan demek ki bir alkış yok mu yarışmacımıza?
<laughs> Eyvallah.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, yarışmacımızın efendim hediyeleri geldi. Bu bugünün hatırasına kafama takılanlar. Şöyle takdim edeyim.
Cafer Karadaş. Profesör Doktor ismini de zikretmiş olalım.
Çocuk var mı?
Allah razı olsun. Var.
Kaç yaşında?
3,5 yaşında.
3,5 yaşında tam onluk bir eser var. Etkinliklerle dinimi öğreniyorum.
Aa, çok güzel.
Bunu da yavrumuza hediye olarak götürürsünüz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Buradan bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani zorlu günler geçiriyoruz ülke olarak, insanlık olarak hep birlikte. Bazı hatalar görmezden gelip belki birlik beraberlik duygumuzu artırabilirsek, bu anlamda biraz daha anlayışlı olmaya gayret gösterirsek insan hep birlikte yaşanabilir bir dünyaya inşallah adım atmış oluruz. Bunları söyleyebilirim.
İnşallah.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Gökhan Yıldırım.
Hı hı.
Eskişehirliyim.
Tamam.
32 yaşındayım.
32 yaşındasınız. Hiç göstermiyorsunuz maşallah.
Aynen. <laughs> Teşekkürler.
Hakikaten ya arkadaşlar 25 gibi durmuyor mu arkadaşımız ya?
Aynen.
Maşallah. Allah nazardan korusun.
Sağ olasın.
Başka ne yapıyorsunuz Eskişehir'de?
Çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Fabrikada çalışıyorum.
Ne üzerine?
Plastik üzerine.
Plastik üzerine.
Evet.
Çok güzel.
Aynen.
Bugün de ne yaptınız?
Bugün izin günü. Geziyorum.
İzin günü.
Aynen.
Hava güzel. Ne sıcak ne soğuk, böyle tam istediğimiz gibi Porsuk'un kenarında.
Hava güzel. Tam istediğimiz gibi. Aynen.
Çok güzel. 6 sorumuz var.
Tamam.
3'ü dini, 3'ü genel kültür temalı.
Tamam.
15 saniye cevaplama süremiz var bir soru için. Hazır olduğunuzda başlayacağız.
Tamam. Tamam, hazırım.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Heyecan var mı?
Yok.
Yok mu?
<laughs> Yok.
Rahatız yani. Çok güzel.
Aynen.
İslam'ın şartlarından olan ve hem mal hem de bedenle yapılan ibadet hangisidir? Hac mı, oruç mu?
Haç.
Hac'dır, tebrik ediyorum. Cuma namazı hangi günde kılınmamaktadır? Pazartesi mi, cuma mı?
Pazartesi.
Pazartesi, tebrik ediyorum.
Evet.
Pisliklerden ve kirlerden temizlenmeye ne denir? Hükmü temizlik mi, maddi temizlik mi?
Maddi temizlik.
Maddi temizliktir. Tebrik ediyorum. Yarışmacılarımızın bugünkü performansı gerçekten maşallah dedirten cinsten. Tebrik ediyorum. Geldik genel kültür sorularına. Nasıldır tarihle, coğrafyayla aranız?
Tarihi hep çok severim ama yani fazla da araştırmadım yani.
Yani fazla da araştırmadınız.
Aynen.
Özel bir ilgi alanınız var mı? Yani Osmanlı tarihi.
Osmanlı. Aynen.
Peki.
Kalbimizde Osmanlı her zaman.
Her zaman. Teşekkür ederiz. Ayda ilk kez pamuk yetiştiren ülke İspanya'dır. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Çin'dir çünkü, değil mi o?
Evet.
Tebrik ediyorum. Perge Antik Kenti hangi ilimizdedir? Antalya mı, Manisa mı?
Antalya.
Antalya'dır. Maşallah tıkır tıkır gidiyor böyle. Çok kendinizden emin bir şekilde cevap veriyorsunuz.
Aynen.
Hangi hayvanın tat alma duygusu ayaklarında bulunmaktadır? Arı mı, kelebek mi?
Kelebek.
Kelebek doğru cevap. Yok mu alkış? Tebrik ediyoruz efendim. Yarışmacımızın hediyeleri de geldi. Çok teşekkür ederiz. Bugünün hatırası olarak bunu kabul buyurun. Bu da sorularımıza doğru cevap verdiğiniz. Bekar mısınız, evli misiniz?
Bekarım.
Öyle mi?
Aynen.
Küçük kardeşimiz, yeğenimiz falan var mı?
Var.
Var. O zaman bunu da size takdim edeyim.
Tamam, teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz. Bizi izleyen izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Herkes birbirini sevsin, saysın. Başka bir şey değil yani.
Daha ne olsun, değil mi?
Aynen.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bugün de geldik programımızın sonuna. Sizlere Eskişehir Meydan'dan veda ediyoruz bugün. Arkamda Eskişehir'in sembollerinden biri bir dünya simgesi var. Etrafında bir söz yazıyor. Yunus Emre Hazretleri'nin sözü. Sevelim, sevilelim. Ne diyordu Yunus Emre Hazretleri? Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bu sözlerle veda edelim sizlere. Bir sonraki programda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun.